Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır görüşmüyorduk.
Evet. Şimdi bugün bir karar verdik.
Evet.
Evet biz
Kitap okuma videosu çekiyoruz.
evet yaz tatilinde gelmişti.
Arkadaşlar evet bakın izlediniz mi?
Evet bak karne günümüzü çektik biz arkadaşlar. Bugün de kitap okuma çekeceğiz.
Acaba
Sonra da bayram alışverişine çıkacağız. Onu da çekeceğiz. Bugün Arife.
İyi.
Değil mi kızlar?
Evet. Evet. İyi. Anne lütfen oyuncak.
Şimdi arkadaşlar Elif Nehir size kitap okuyacak. Siz de mesela bunları yatmadan önce de dinleyebilirsiniz açıp. Ve uykunuz gelebilir belki veya <laughs> okuma isteğiniz artabilir.
Aynen.
Ve ama uyumadan önce biz çok bağırdık.
Arkadaşlar hangisini okuyayım?
Herkes.
<laughs> Uykunuz açılır değil mi?
<laughs> Hangisi daha tatlı arkadaşlar? Yorumlara gösterin. Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu,
Evet.
Bence çekirdek
bu mu?
Hadi bakalım.
ağacı yok o.
Nehir bir tanesinden başla anneciğim.
Ben çekirdek ağacı yok.
Sonra arkadaşlarımız beğenirse yine birer tane şey yaparız. Diğerlerinden de çekeriz. Onlar kitap seçer.
O piti piti yapacağım ya. O piti piti karamela sepeti terazem dik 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 dik. Anne çorabımı dik.
Tamam. Hadi bakalım oku.
Çekirdek Ayça. Aklıma
Dinleyelim.
Dinliyoruz.
Çekirdek Ayça.
Evet.
Çekirdek Ayça. Yaz yağmuru yağıyor. Yaz yağmuru yaşasın. Bitkiler bilge palamutun bu müjdesiyle ayanmışlar. Aa ne güzel.
Evet.
Son uyanmışlar demek istedim. Sonra da yağmurda bir güzel yıkanmışlar. Oh bıcı
Oo.
Oo.
bıcı.
Arkadaşlar dünkü gibi.
Evet.
Yaz sıcağında serinlemenin mutluluğuyla dansa başlamışlar.
Oh.
Bir şey yazacağım arkadaşlar. Yağmurun altında dans mı yapılır?
<laughs>
Tabii çiçekler için güzel. Size kapak fotoğrafını da göstereyim şöyle.
Evet. Hadi bakalım devam et.
Devam ediyoruz. Neredeydim ya? <laughs> Palamut yapraklarını kıvıra kıvıra dans ederken ayçiçekleri hep birlikte kafalarını
Kaldı yerinde.
Bakalım ne olmuş?
Evet heyecanlandık.
kafalarını öne arkaya sallayarak birbirlerine su sıçratmışlar.
Ne?
Ne?
Eğlenmişler. Arkadaşlar birbirlerinin yüzüne geliyor sular.
Hmm.
Ne güzel Ayçi'nin odası varmış ya. Çok güzel.
Hadi bakalım devam et.
Yarın büyük gün. Ayçi
Hazır.
hazır mısın demiş minik çekirdeğin annesi. Neden büyük gün annesi? Çünkü yarın okula başlıyorsun. Aa, ne güzel okula başlıyor. İlk gün mü acaba?
Evet.
Bakalım bakalım. Başlıyorsun. Bu senin için çok özel bir gün. Ama anne yaz mevsiminde okula mı gidilir diye itiraz etmiş Ayça.
Çünkü ayın 14'ünde karne alıyoruz. O yüzden mecbur bu 14 kadar biraz sıcaklar.
Evet. Hadi devam et bakalım.
Okul şeyi de burada.
Tamam.
Kıyafet.
Hadi.
Ne kadar acıyor.
Öğretmeniniz Güneş yazın minik tanelerinizin içini bilgilerle doldurur. Ayça demiş annesi. Ayça sabahı zor etmiş, karnı ağrımış, uykusu kaçmış, bütün gece gözüne uyku girmemiş.
Ne?
Aa.
Okuldan ben de böyle. <laughs> Acaba biz
Unuttum.
Hadi bakalım devam et Nehir Hanım.
okulun ilk günü ne yapacağız? Ay, onu da çekeriz belki.
Evet. Okulun ilk günde çekeceğiz.
İkinci sınıfa gidecektik ya. Ben unuttum.
Evet, onu da çekeceğiz. Hadi devam et bakalım.
Belki çanta hazırlığını da çekeriz. Evet, ne var?
Nerede kalmıştım?
Bu.
Kaçmış, bütün gece gözüne uyku girmemiş. Aynı yeri okudum. Neyse. Sabah. Bugün sizin için çok önemli bir gün. Okulda her gün yeni bilgiler öğreneceksiniz. Yeni dostluklar kurup eğleneceksiniz. Ders bitiminde evlerinize döneceksiniz. Hadi bakalım şimdi hepiniz ailelerinizle vedalaşıp yanıma gelin demiş Ayçi'nin karnına yine ağrılar girmiş. Ama bakmış ki Arkadaşları öğretmenlerinin yanına gidiyor. O da ailesiyle ve vedalaşıp annesine baka baka sınıf arkadaşlarının peşinden gitmiş.
Aa.
Hadi bakalım devam et Nehir Hanım.
Az sonra sınıfındaymış. Sınıfta arka arkaya yapmış rakamlar ve harfler varmış. Ayçi pencereden bakmış. Az önce tıklım tıklım olan okul bahçesi şimdi bomboşmuş. Öğretmenleri dersimize okul eşyalarımızı tamamladım galiba, bir sayfa yok. Öyle çok ödev verdiler ki binlerce sayfa yazmam de gerekiyor. Bunu yapmak istemiyorum diye ahlamış durmuş. En sonunda televizyonun karşısında uyuyakalmış. Ertesi sabah öğretmeni Ayçi yazdığın şiir okur musun deyince yine ayrı yazmadım. Akşam çok hastaydım. Bütün gece yattım. Hatta ateşim de yapraklarım bile soldu. Bakın demiş. Yapraklarını hafifçe öne uzatmış. Güneş Ayçi'nin başına okşamış, geçmiş olsun demiş. Aslında Ayçi'nin yaprakları solgun değilmiş.
Neden öğretmenim?
Aa, hiç yalan söylemek güzel bir şey mi?
Bu arada fotoğrafımı size de göstereyim.
Kapat fotoğrafını.
Hmm.
Çok şirin fotoğrafları bu arada.
Evet.
Evet. Öyle çok ödev minnettarmış. Aradan haftalar geçmiş.
Çiçekler olgunlar bir okul çıkışı evine giden Ayçi'nin arkasından seslenmiş. Eşeğe yem olmaktan daha eğlenceli olduğunu söyleyebilirim diye gülümsemiş. Ayçi'nin çekirdekleri her geçen gün dolmuş, gelişmiş, olgunlaşmış. Ara sıra Bilge Palamut'un gölgesinde dinlenmiş. Ondan hasat ve meyvesini geldiğinde fabrikalarda da olan ve çiftlenmek için paketlenen iri taneli ayçiçeklerinin masalını dinlemiş. Bilge Palamut Ayçi'ye yüzlerini güneşten ayırmayan ayçiçeklerine güne bakan dendiğini de söylemiş.
Evet, çok güzel bir hikayeydi. Teşekkür ederiz Nehir'cim.
Evet, bu serinin tam olarak böyle serileri var arkadaşlar.
Var.
Evet.
Şu an
Bana tam bu çek geldi.
videoyu durdurup okuyabilirsiniz.
Elif, Elif hadi sen de kitabını seç.
Evet.
Arkadaşlar bu mu yoksa bu mu? Yani ben içine biraz göz attım ama bu biraz uzun.
Bence bunu okusun.
Tamam, sen kısa onu oku.
O yüzden bu.
Yine daha sonra arkadaşlarımıza okuruz. Hadi oku bakalım.
Şuraya koyayım.
Lola.
Evet.
Bu kitabın ismi de Lola'nın Bahçesi.
Bahçesiydi.
Senin kitabın.
Bu kitabın ismi de Cimri Adam. Bakalım nasıl cimri.
Benim diğer kitabım da bu.
Aa, Cimri Adam. Nasrettin Hoca'nın Nur Topu. Bebeğim olmuş.
Evet.
Nasrettin Hoca Nur Topu.
Neyse başlıyorum ben.
Evet, bekliyoruz küçük abla.
Tamam, başlıyorum. Halkı fakir olan ama fakirliği dert etmeyen bir köy varmış. Bu köyde tek bir kişi dışında herkes elindeki komşusuyla paylaşırmış. Size paylaşımcı olmayan bu adamın ismini söyleyemem çünkü bilmiyorum. Köylüler onu Cimri Adam diye çağırdığı için gerçek ismini de unutulup gitmiş. İnanır mısınız? Adamın kendi bile adını hatırlamıyormuş. Ne?
Ne?
Neden hatırlamıyor ki?
Cimri olduğu için herhalde.
Herhalde.
Herhalde. Cimri adam bırakın parasını paylaşmayı, onun hakkında konuşulmasına bile tahammül edemezmiş. Köy meydanından geçerken birilerinin gözü kendisine kaymaya görsün, hemen yanlarına gidip onları sorguya çekermiş. Benim hakkımda mı konuşuyorsunuz? Servetini mi hesaplıyorsunuz? Şaşkınlığa uğrayan köylüler cimri adamla muhatap olmadan çekip gidermiş. Anlayacağınız adam köylülerden, köylüler de adamdan kaçarmış. Neden kaçarlar ki adamdan? Herhalde çok cimri.
Adam kötü olduğu için olabilir.
Arkadaşlar fotoğrafını göstermedim. Çok özür diliyorum. Çok.
Aa, çok tatlış.
Bakabilir miyim ben de?
<laughs> Cimri adam bir gece uykusunda çığlık atmış.
Evet.
Sesi de dışarıda duyulmuş. Oradan geçen bir komşusu evden yükselen çığlığı duyunca yanındakine kesin rüyasında paralarını çaldırıyordur diyerek gülmüş. Cimri adam gerçekten de rüyasında bütün parasından oluyormuş. Uykusundan kan ter içinde uyanmış. Bu böyle olmayacak deyip yatağından fırlamış. Bütün parasını bavullara yerleştirmiş. Sabahın ilk ışıklarında ağzına kadar dolu 3 bavulla birlikte evden çıkmış. Cimri adamın niyeti bütün parası altın külçeye çevirmekmiş. Yıllardır alışveriş yaptığı bir sarrafa paraları verip kocaman bir altın külçeyle dükkandan çıkmış.
Bu arada fotoğrafını göstermeyi unutma.
Bittikten sonra göstereceğim ya.
Tamam.
Cimri adam paltosunun içine sakladığı külçeyle beraber köyü çevreleyen surların yanına gitmiş.
Ben de kitabımı alayım, bütün sayfalarını göstereyim.
Sur kapısının dibinden 50 adım sayıp bir çukur kazmaya başlamış. Göstermiştim. Şöyle fotoğrafı.
Arkadaşlar 10. sayfadayım bu arada. Başlayalım. Niyeti külçe altını o çukura saklamakmış. Kazarken de bir yandan altına açıklama yapıyormuş. Seni eve götüremem güzel altın. Herkesin gözü üzerimizde olur. Ama merak etme, her gün gelip seni kontrol edeceğim. Cimri adam tam da altına söz verdiği gibi her gün yanına gitmiş. Adamın hali görülmeye başlamış. Önce surlara gidiyor, sonra sur kapısının dibinde 50 adım sayıp başlıyormuş toprağı kazmaya. Pek kıymetli altının yerinde görünce derin bir oh çekip ağaçları çukuru kapatıyormuş. Sevgili çocuklar, cimri adam hiç üşenmeden aynı şeyi her gün her gün tekrarlıyormuş. Cimri adam bir gün yine erkenden evinden çıkıp surun yolunu tutmuş. 50 adım sayıp çömelmiş. Kendisini işine öyle bir kaptırmış ki oradan geçen yabancının varlığını fark etmemiş. Yabancı saklanıp bütün olup bitenleri izlemiş. Cimri adam gider gitmez altını çukurdan çıkarıp kaçmış. Fotoğrafı böyle.
En son bütün fotoğraflarımı gösteririz.
Tamam. Bana uyar. Cimri adam ertesi gün yine her zamanki saatinde köyü çevreleyen surların yanına varmış. Kapıdan başlayıp 50 adım saymış. Sonra adımını attığında gördüğü şey karşısında neredeyse bayılacakmış. Çukura çıkmış. İçinde bomboşmuş. Cimri adam boş çukurun üstünde saçını başını yolmaya, dövünmeye başlamış. Adamın feryadını duyan bir tanıdık yanına yaklaşıp neler olduğunu sormuş. Cimri adam gözyaşları içinde başını gelenleri anlatmış. Köylü olup biteni dinledikten sonra sakin bir sesle üzüldüğün şeye bak. Çaresi var. Gerçekten de. Kocaman bir taş bul. Çukura göm, külçeyle aynı görevi Görecektir. Nasılsa o da bir işine yaramıyordu demiş. Görüyorsunuz ya olan parasını hiç kullanmayan da yoksul cimrilikten doğan yoksulluk aksı olan ki için büyük kusurdur. Ve bitti.
Bitti mi?
Ve kitabın bütün sayfalarını gösteriyoruz.
Aferin.
Benden başlayalım.
Evet. Evet.
İlk gösterişi bu.
Oy. Evet.
Vay.
Çok uzunmuş senin kitap bayağı. Ondan uzun sürdü.
Ben pıt diye okurdum. Neyse. Neyse ben kısmı söyleyeyim.
Benim kitabım biraz uzun.
Hmm.
Bakın şu bir fındık arkadaşlar.
Evet.
Sonra bu var.
Evet.
<gasps> Niye ağladı acaba? Hiç hatırlamıyorum hikayeyi.
Burası. <laughs>
Tamam.
Ay düşüyor.
Düşüyor.
Harika. Evet.
Son sayfası değilmiş.
O son sayfa soru. Hadi bakalım.
Ben gösteriyorum.
Sen de gösterelim.
Evet.
Durun durun, bir sayfayı atlamışım.
Tamam.
Başlıyorum.
Tamam.
Ben kitabı.
Hı, yardım et. Evet. Çok güzel.
Arkadaşlar yorumlara yazın. 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi daha güzel?
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı
Katmayı unutmayalım.
unutmayın.
unutmayın.
Bir de yorumlara yazın bakalım.
Görüşürüz.
Okumalarımıza böyle devam edelim mi? Sizlere böyle güzel hikayeler okuyalım mı?
Sizin like'larınızla belli olacak sevgili
Diğer bölümde ben Lula'nın bahçesini okuyayım mı?
Evet. Evet.
Kardeşim de Nasrettin Hoca Nur Topu
Nur Topu.
Onu okusun mu?
okusun.
Arkadaşlar bu arada yarın çok güzel bir video geliyor.
Evet. Bugün şimdi hikayeden sonra bayram alışverişi yapmaya gideceğiz Elif Nehir'e. Bugün çünkü Arife. Okullar açık olduğu için şimdiye kadar bir zamanımız olup gidemedik. Dün okullar tatil oldu. Karne aldılar. O yüzden bütün alışverişimiz bugüne kaldı. Evet. Şimdi biraz sonra işe gideceğiz. AVM'ye gideceğiz.
Gerçekten mi ya?
Evet.
O yüzden kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayalım.
Arkadaşlar, abone olmayan arkadaşlarımız varmış. Onlar da abone olsunlar. Azerbaycan'dan seyreden arkadaşlarımıza selam olsun. Almanya'dan seyreden arkadaşlarımız varmış.
Ne?
Evet, yorum yazmışlar bize, biz Almanya'dan seyrediyoruz diye, biz Azerbaycan'dan seyrediyoruz diye. Onlara da buradan selam söylüyoruz. Kocaman öpüyoruz. Hoşça kalın.
Dilimizi anlıyorlar mıdır acaba?
Daha fazla.
Nasıl?
Dilimizi anlıyorlar mıdır?
Tabii orada da Türkler de yaşıyor ve altyazıyla seyredebilirler.
Thank you.
Thank you. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.